Tanrı'yı inkar etmek ölüm demektir. İşte on dördüncü ve on altıncı yüzyıl Avrupa'sının durumu tam olarak buydu. Gerçi o yıllarda olsaydınız Tanrı'yı inkar etmek bir yana, Tanrı hakkında yanlışlıkla bile olsa karşı cümleler kuramıyor olurdunuz. Ve eğer kursaydınız en iyi ihtimalle hatanızı anlayıp tövbe edene kadar toplumdan dışlanıyor. Sizden biraz daha şüphelenilirse zorla günah çıkarttırılıyor. Bir şekilde şüphe çekmeye devam ederseniz kilise sizi alenen utandırma cezası uyguluyor. Ve bu utandırma cezası da kısaca tüm kasabanın önünde sesli bir şekilde özür dileme veya boynunuzda günahlarınızın yazıldığı bir tahtayla tüm kasaba meydanında dolaştırılmaktı. Ve eğer diyelim ki tüm bunları yaşadıktan sonra bir şekilde daha fazla dikkat çektiniz ve kilisenin öğretilerine aykırı düşünceleriniz veya buna dair tuttuğunuz kayıtları bulundurduğunuzdan şüpheleniliyor. İşte tam o noktada işe Katolik Kilisesi'nin yıllar boyunca hizmet veren Engizitörler, yani Tanrı'nın cellatları işe müdahale ediyor. Şu anda evinize haciz memurlarının geldiği gibi o zamanlarda da evinize bu tür durumlarda Engizitörler geliyordu. Bu Engizitörler böyle olaylarda yüksek yetkilerle siz ne derseniz deyin evinizi arıyorlar. Bir şey bulurlarsa direkt Engizisyon mahkemesine ilk elden sizi götürüyorlar. Eğer yazılı belgelerinizi iyi sakladıysanız bir şey bulamıyorlar ve bu sefer daha da kötü olan kaçınılmaz olarak sizi kiliseye bağlı bir bodrumdaki zindanda işkenceye maruz bırakırlardı. Bu işkence siz itiraf edene kadar devam eder. Ölmeden en yüksek acıyı çekebilmeniz için Engizitörler büyük çaba sarf ederlerdi. Diyelim ki acıya dayanamadınız ve itiraf ettiniz. Yine sizi en başta olacağı gibi Engizisyon mahkemesine götürüyorlar. Ve o günün ertesi sabahı sizi zorla tövbe ettiriyorlar. Ve bundan sonra yapacaklarınızı yakından inceliyorlar. Tabii tövbe etmemeyi de seçebilirsiniz. Veya tövbe ettikten sonra tekrar yaptığınız araştırmalar yüzünden ikinci kere yakalanabilirsiniz de. Eğer bu iki durumdan biri olursa sizi bir kazığa bağlayıp sözde inançsızlık virüsünden kurtulmanız için yakılarak idam ederlerdi. Yani sırf kilisenin öğretilerine aykırı bir araştırma yaptınız diye yakılarak idam ediliyorsunuz. Hem de canlı canlı. Ve tam böyle bir dönemde Galileo Galilei olduğunuzu düşünün.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco.
Evet, ismi biraz garip ama adam İtalyan. O adam öylesine muazzam bir insan ki o dönemde yirmi ila otuz kat büyütebilen bir teleskop icat etti ve bu o dönem için bir devrimdi. Ki o dönemde teleskoplar anca üç kat büyütebiliyordu. Yani siz düşünün olayı. Ama Galileo bununla kalmadı ve o teleskopla üç farklı yaptığı gözlemleri sonucu çıkarıma vardı. Bunlardan ilki ayın pürüzlü olmasıydı. Yani bu size şu an basit bir bilgiymiş gibi görünse de o zamanlar bunu gösterebilecek bir iPhone on beş olmadığından dolayı ve çıplak gözle de ayın pürüzlü olduğunu anlaşılamadığından dolayı kilise ayın pürüzsüz ve kutsal olduğunu öne sürmüştü. Ama Galileo buna direkt kanıtla karşı geldi. Galileo'nun ikinci çıkarımı ve en önemli çıkarımı o dönemde kilisenin en büyük astronomik argümanı olan dünyanın merkezi olduğu ve güneşin ve diğer evrendeki her şeyin, diğer gezegenlerdir, Venüs, Uranüs falan her şeyin dünya etrafında döndüğü, dönüyor olmasıydı. Galileo buna gün merkezcilik sistemiyle, yani şu anda gerçek olarak bilinen güneş sistemiyle yine kanıtlarıyla sundu. Yani şu an gerçek olarak bilinen güneş sistemiyle tam olarak karşı geldi. Galileo'nun üçüncü çıkarımı ise Venüs'ün aynı ay gibi evrelerinin olmasıydı. Ki o zamanlar bu eğer dünya merkezli olsaydı imkansız oluyordu. O yüzden bu çıkarımı da güneş sistemini doğrulayan çıkarımlardan biriydi. Tabi size söylediğimin aksine Galileo'nun çıkarımları bundan ibaret değil. Yani konumuzla alakalı olarak en önemli üç çıkarımını size söyledim. Galileo bunu gibi yaptığı çıkarımlar dolayı Engizisyon mahkemesinde zorla tövbe ettirildi ve susturuldu. Ama bu olaydan sonra bile Galileo susmadı ve aynen şöyle söyledi. Eppur si muove, yani yine de dönüyor dedi. Neyse, bu kadar tarih dersi yeter ama o zamanların kasvetli havasını anlamanız için tüm bunları bilmeniz gerekiyordu. Zaten bugün inceleyeceğimiz anime olan The Movements of the Earth, yani Dünyanın Hareketleri adlı animemiz, o dönemi çizmek isteseydik neler çizmemiz gerekirdiğinin cevabını tam olarak veriyor bize. Ve şimdi seninle verdiğim bilgilere dayanarak animeyi değerlendirdim. Animemiz Tanrı'nın mutlak olarak anıldığı ve adının sorgulanmadığı bir kasabada Rafal isimli on yaşında astronomiye meraklı bir genç, hayatta risk almanın aptallık olduğunu savunur. Kendini bilim uğruna feda eden insanları anlamlandıramaz. Çünkü çevresi ona Tanrı'ya sorgusuz itaat edilmesi gerektiği ve dünyanın merkezde olduğu öğretilmişti. Ve bunun gibi kilise öğretilerine karşı çıkılmaması gerektiği öğretilmişti. Tanrı tekti ve kilisenin öğretileri mutlaktı. O da her gün dünyanın merkezde olduğunu ve hareket etmediğini baz alarak gökyüzünü inceledi. Ama bunu sadece hobi olarak yapıyordu. Sonuçta astronomi gibi tehlikeli bir bölümü okumaktansa teoloji gibi daha halk tarafından saygı gören ve daha garantili bir bölüm okuyabilirdi. Kendisi de böyle düşünüyordu. Ama Rafal bir gün astronomi yüzünden başı belaya girmiş, işkence görmüş ama zorla tövbe ettirilmiş olan bir kafirle tanışır. Bu kafir Rafal'ın da astronomiye ilgisi olduğunu yanında taşıdığı usturlap sayesinde anlar. Bu usturlap da gökyüzünü incelemek için eskiden icat edilmiş bir şeydi. Tam olarak nasıl çalıştığını ben de bilmiyorum ama şu şekilde gözüküyor. Ve Rafal'ın kayıtlarına bakıp Rafal'ın gözünün iyi gördüğünden emin olduktan sonra kafir tam olarak şöyle söyler.
いいか、研究には観測が必要だ。しかし私は目が弱ってしまった。だから君を利用する。異端者は二度捕まったら即死刑だ。次はない。私はやり残したことがあるから戻ってきた。そのためには火にだって飛び込む。申し訳ないが拒否したら殺す。妨害したら殺す。とにかく言うことを聞かなきゃ殺す。だから天文をやれ。私のために。
Tabi Rafal gitmesinin tehlikeli olduğunu biliyor ve adamı hemen ihbar edeceğinden falan bahsederken aklına adamın söylediği son bir şey geliyor.
もっと い い観測地がある。驚くぞ。
En başta da söylediğim gibi Rafal astronomiye çok meraklı bir çocuktu. Bu yüzden kafirin dediği yere gitti ve çok etkilendi. Gökyüzünün bu kadar net göründüğü bir yer olduğuna tam sevinirken aklında bir şey takılıyor. Ve sorusunu anında sizin yasaklı araştırmanız tam olarak ne üzerineydi diye sorar. Buna karşılık olarak kafir şu anki ona kozmosun şeklini, yani içinde bulunduğumuz sistemi sorar. Rafal da bildiğini söyler. Yani dünyanın merkezde olduğu teoriyi söyler. Kafir de buna şöyle cevap verir.
この宇宙は美しいか。
Rafal da buna sistem oldukça karışık olduğundan güzel olmadığını söyler. Kafir de şöyle söyler. Peki ya güneş de yıldızlar da hareket etmiyorsa? Tabii ki imkansız. O zaman nasıl olacak da yıldızlar gökyüzüne bakınca hareket halinde görünecek?
地球だ。
Güneş doğmuyor. Biz batıyoruz. Her gün sabah oluyor çünkü dünya kendi etrafında dönüyor. Mevsimler oluşuyor çünkü dünya güneş etrafında dönüyor. Benim evrenimde dünya iki şekilde hareket ediyor. Güneş hareket etmiyor. Diğer gezegenlerde uyum içinde güneşin etrafında bir yörünge oluşturuyor. Yani kozmos tek bir düzen altında birleşiyor. Kilise bu mantıklı açıklamaya deli oluyor ve en sonunda güzellikle mantık bir oluyor. Gördüğün gibi animenin felsefesi muazzam ve size gerçekten astronomiyi sevdiriyor. Tabi sunduğu yoğun ve kasvetli havadan dolayı biraz sizi sıkabiliyor ama yine de bu sıkma çok minimum düzeyde. Yani devamını merak edip bir şekilde izlemeye devam ediyorsunuz. Ben bu animeyi izledikten sonra size daha demin anlattığım gibi bir sürü hikaye dinledim ve astronomiyi daha da sevmeye başladım. Bir anime size futbolla alakanız olmamasına rağmen futbolu sevdirebiliyorsa, bir anime size romantizmle alakanız olmamasına rağmen romantizmi sevdirebiliyorsa, bir anime size taşaklarla alakanız olmamasına... Bir dakika ya. Tanrı'dan araya sızdı bir saniye. Ne- neyse anladınız. O animede bana astronomiyi sevdirmeyi anca lise seviyesinde astronomi bilgim olmasına rağmen başardım. Yani eğer öyle bir çağda ben de yaşasaydım hobi olarak yıldızları inceleyebilirdim gibi geliyor. Yani işte kısaca bilimin yükselişi ve trajedisinin başlangıcının hikayesi böyleydi. Eğer anime ilginizi çektiyse devamını kesinlikle göz atın. Çünkü bu konsepti harika bir biçimde ele almışlar. Yani gelmiş geçmiş en iyi bilim animesi bile diyebilirim yani. Hikayedeki dram unsurlarıyla olayın gittiği yerlerin tahmin edilemezliğiyle gerçekten muazzam. Yani bırakın iki üç bölüm sonra olacakları tahmin etmeyi, bir karakterin beş dakika sonra hangi hale bürüneceğini falan bilemiyorsunuz. Yani bu tahmin edilemezlik sizi her dakika ters köşe yapıyor. Özellikle Vinland Saga gibi orta çağı buram buram hissettirecek bir anime arıyorsanız bu animeden zevk almamanız imkansız. Tabi Vinland Saga kadar dövüş sahnesi yok ama gerek de yok zaten. Olay o orta çağ evrenini anlayabilmek. Yani Vinland Saga'nın dövüş sahnelerini seviyorsanız ve onun için Vinland Saga'yı seviyorsanız, ikinci sezonu sevmediyseniz yani. Yani muhtemelen sevmeyeceksiniz çünkü çok durağan bir şekilde ilerliyor. Tabi bir sürü entrika oluyor ama dövüşmemiş olmuyor yani. Neyse, eğer zorbalığa uğrayan bir çocuğun korkunç hikayesini de merak ediyorsanız ekranda çıkan videoyu da izleyebilirsiniz. Neyse, iyi bak kendine. Görüşürüz.